Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta artık hayatta kalma serisine başlıyorum ve bu seride yapacaklarım çok fazla, pardon. E, ben bu seride yapmayı düşündüklerimden birisi bir ev, bir köy ve oyunu bitirmek. Amaçlarımdan biri bu. Zaten Minecraft kitabı <laughs> okuduğumdan dolayı birazcık da bilgim var yani. Şimdiki Ee, karakterime bakacağım. Hmm, benim aslında burada böyle benim YouTube kanalıma uygun bir karakter vardı. Ama bilmiyorum, o karakter gitmiş. Artık ne yapalım? Hmm, tekrar falan yaparız artık. Şimdi uğraşamam onunla. Ee, yeni tane oluşturacağım gözünüzün önünde. Hmm, haritanın nasıl olduğunu bilmiyorum. Bunu kolay almak istiyorum çünkü ben çok zorlanıyorum. Dünyanın adı ee, hayat. Bir dakika, sesi çok geliyor, özür dilerim. Birazcık kıstım. Bu iyi mi bakayım? Birazcık daha kısayım. Tamam. Ee, hayatta kalma bir. İsmi hayatta kalma bir olsun. Çünkü iki, üç, dört, beş, altı, yedi de gelirse öyle öyle yaparız. Neyse. Ee, şimdi başlayalım. Deniz kaplumbağaları kendinize çekmek ve beslemek için deniz yosununu kullanın. Tamam kanka, Allah razı olsun. Ama canım okumak istemiyor. Çünkü oyun için heyecanlıyım. Ee, Minecraft aslında bir önceki videomu izlediyseniz zaten Minecraft yapacağımı bilirsiniz ama izlemediyseniz de şimdi izlenmiş, izlersiniz. Ee, yüklenmesini bekliyorum. Şimdi video da çekiyorum. Biraz yine aynı anda kasabilir. Bilmiyorum ben de bunun nedenini. Uygulama değiştireceğim dedim. Hmm, değiştirmedim. Çünkü yani uygulamanın şu an en iyisi bu olarak geliyor. Hayatta kal dedi ve başladı. Haritamız bence güzel geldi. Harita güzel geldi harita. Ee, şuradan bir odun kasalım. Ben biraz odun kasayım buradan. Yeni tarif kilidi açıldı. Tarif kitabınıza göz at. Ya atmayacağım kanka çünkü biliyorum. Ee, şu ağacımızı bir keselim. Ee, evet tamam. Ee, şimdi buradan bu ağacı keselim. Çünkü farklı farklı olsun. Benim bir Minecraft serim vardı ama o zaman Minecraft'ım yoktu. Ee, ben onu şey olarak yüklemiştim. Neydi onun adı? Ee, gerçek değil de. Nasıl diyeyim? YouTube'daki videolarla falan yüklemiştim. Şimdi hatırlamıyorum. Çok uzun zaman geçti aradan. Ee, Orada güzel gidiyordu ama neden bunu söyledim diye sorarsınız. Çünkü haritası çok benziyor oraya. Aynısı sanki, yemin ediyorum. Ee, buna benzer bir haritaydı ve orayı çok seviyordum. Orada bir ev yapmıştım dağının içinde, çok güzel duruyordu. Ama bir süre sonra bıraktım çünkü gerçek Minecraft'a geçtim ve artık o hayatta kalma serisinde bir amacım yoktu. Çünkü yani bitirmek için korkuyordum çünkü kolaydaydım. Değildim, normaldeydim. Ee, ondan dolayı birazcık tırstım ve ben de yapmaktan vazgeçtim. Neyse, şimdi amacımız bu değil. Ee, şu ağaç bana zorluk çıkarır. Şurada bir koyun var, onu avlayacağım. Çünkü akşam için yatmak için bana e, yün lazım. Ve yünü nereden bulurum? Yünü e, şey bundan bulurum. Bu koyundan bulurum. O yüzden dolayı sen benim için ölecek, ölmek zorundasın. Yoksa ben e, biliyorsunuz uyuyamam. Bugün şanssız gündeymiş. Oo, et de geldi. Etlik için şanslıyız. Bazen et vermiyor. Ondan dolayı iyi. Domuzu kesmeyeceğim. Çünkü domuzluk şu an bir şey yok. Onun yerine koyun arıyorum. Şu an koyun, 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 koyun. Azallah, azallah. Ezan okunuyor arkadaşlar, ondan dolayı. Ee, şimdi bir tane daha koyun arıyorum ama bile bulamıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Çünkü zaten <laughs> yani bilmiyorum, kimse kim nerede olduğunu bilse zaten hemen gider ama şu dağlarda olabilir mi bilmiyorum. Bu dağlarda da olabilir ama şöyle bir çevreye baktığımda küçük minik bir koyun görüyorum. Koyun diyorum ya. E, tavuk görüyorum. E, şu an çevrelik bir şey yok. Ben gideyim bir. E, bu dağı bir çıkayım. Üstten bakayım bir de diğer taraftan. E, yoksa yapamayacağız Allah. E, uy- uyumak daha önemli. Uy- uyursam zaten birkaç gün daha var. Ee, onu söyleyeceğimi daha sonra açıklarım. Ee, birkaç gün daha var. O şekilde yaparız. He, siyah koyun var. Siyah koyun olur mu bilmiyorum. Ee, beyaz koyun tamam. Niye durakladığımı anlamaya çalışırsanız. iki tane var, hemen keseyim şunları. Ben bu haritayı hatırlıyorum diye biliyorum. Çünkü çok benziyorlar. Aralarında çok benzerlik var ve ben burayı da tanıyorum. Burası da farklı bir harita. Sanki birleşmişler gibi. Ama haritamın güzel gelmesi beni mutlu etti. Bu arada eti, et, et lazım bana. Şu koyunu da öldürdükten sonra zaten e, bir şey yapmayı düşünüyorum. E, bir tane fırın yapacağım. E, crafting table yapacağım. Onun dışında bir de e, kendime bir ev yapacağım ki burada e, zombilere karşı savunalım kendimizi ve ölme, ölme sakın düş.
Oh, bugün şanslıyım. <laughs> Ay korktum ya. Ee, hemen şuraya hemen e, envanterimden hemen bir tane gideyim. Lan lan ha. Hemen seni çevirelim şöyle. Evet. Bunların hepsini sanki yapabileceğim bir şey vardı. Alalım neyse. Aldım tamam. Ee, buradan kendime hemen bir tane bir kazma yapayım küçücükten hemen şuradan. Bir dakika. Hı. Tamam, ne güzel işte oldu. Ha, şimdi alalım bunumuzu ve buraya koyalım. Bunu geri alacağım. Ee, kendime şey yapmam lazım. Bir çubuk. Bir çubuğa daha ihtiyacım var. Bir çubuğu da. Heh, tamam. Şimdi senden bir tane yapalım. Evet, çok iyi oldu. Şu an çok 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 iyi. Ee, hemen şuraları kazalım. Bir dakika. Heh, şurayı da kazalım. Buraları da abaley, goboley. An, o. Uy, korktum bir an düşersem ölürüm. Ölmem de canım azalır ve zombilere karşı savaşmak zorunda kalırım. Birazcık taş kazalım. Taş, taş. Ee, şuradan aşağı doğru kazayım. Varmış daha yer. Ee, burada kömür vardı. Kömür almayı düşünüyorum. Ee, kömür nerede acaba? Bir kömürümüzü bir alalım. Daha sonra sıkıntı yok. Ee, buradan kömürümüzü alacağız. Aa, şuraya bir crafting table koyalım. Çünkü bir fırın yapmam lazım. Karnım acıktan ölüyor. Bu açlık sorunu bayağı bir fazla ya. Ben anlamadım bu açlığı. Heh, şimdi evet. Etlerimizi koyalım. Etleri pişirmek için ne koyabiliriz? Seni koyalım artık. Ne yapalım? Odunumuz zaten çok da fazla değil. Her tarafta ağaç var. Onları keseriz. Onunla sıkıntı yok ama e, taşa ihtiyacım var. Taş kazma yapacağım. Bir de taşla e, eşyalarımı yapacağım. Taş önemli dedikten sonra bir tane bize bir e, kömür çıktı. Ama bu kömürü bu kadar yapmak birazcık yavaş olacağını düşünüyorum. O yüzden dolayı gidip kendime bir tane taş kazma yapacağım. Ee, pardon, şunu hemen şuraya alayım. Ne, hem. Ee, buradan hemen bunu kazalım. Ee, bunu da kazalım. Evet, evet, evet. Şu kömürler aslında bence en değerli madenlerden biri olmasa oyun birazcık daha zor gidecek. Bilmiyorum yani. Ben kömür de seviyorum. Yani hiçbir şey çıkmamasından bence iyidir. Yani ya kömür bulmuşsun ya da taş bulmuşsun gibi düşünme. Çünkü e, kömür de değerli bence. Hani onda ışık yapıyorsun ve bir sürü çıkıyor ve bu şekilde bir sürü ışık yapabiliyorsun ve iki kat mı ne çıkıyor ışıklar. O yüzden dolayı ışık yapmak için kömür çok önemli olduğu için de kömürü seviyoruz. Bu arada dikkat ederim, kömür düştü mü? Kömür bakayım, kömür düştü mü? Ha yok.
Kömür değerli dedim, <laughs> düşmesin vallahi. Bu arada herhalde odun bitti veya etler tamamlandı. Şimdi çıkacağım. Nereden çıkacağız? Sen şuradan şunu. Aa, şurada da kömür var. Kömür cenneti maşallah maşallah. Hemen şu fırınımızdan etlerimizi alalım. Allah razı olsun. Hop, fırını yakalayamadım. Neyse, çok fazla taşımız var. Hiçbir şey olmaz. Bunları kıracağım çünkü taşın gitmesini istemiyorum. Hop tamam. Tamam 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 tamam. Şunu şuraya koysam atlayabilir miyim? O kadar mı noob'um? <laughs> Evet, Minecraft'ta kötü oynadığımın bir kanıtı da arkadaşlar. Heh. Buradan kaza kaza artık çıkacağız. Ne yapak? Şu etleri de bir yiyek ya. Aa, yeter. Çıkıp çıkıp duruyor. Oy, burası çok karanlık. Heh. Heh. Dört tane meşale yaptım. Evet, şimdilik üstte doğru bir kazmaya başlayalım. Dedik. Ee, bir dakika bakayım, üstüm taş. Bu maden birazcık bana sandı çıkardı. Sevmedim. Sevmedim. Ee, çık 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 çık. Vallahi bu arada e, Minecraft'ta da karanlık olunca bir korkunç olmuyor mu? Ya şu karanlıkta ben bile gece görürsem, gece nasıl göreceğim bilmiyorum da. <laughs> Ya korkar insan yani, şuna baksana. Minecraft mı oynuyorsun yoksa e, Minecraft eski sürümü? Vallahi çok değişik. Bu arada çıktık. Değil mi? Evet, çıktık. Gün yüzü gördük be sonunda. İyi kurtuldum ha oradan da. Vallahi iskeletler de bana saldırdı. Ben de biraz noob'um bu arada. <laughs> Yani Minecraft'ta pek uzun zaman oynamıyorum. Eskiden olsa atlardım oradan ama bilmiyorum. Telefonun hani video çekmesi de var. Ondan dolayı da olabilir. Çünkü orada kastı. Öyle diye hatırlıyorum. Merhaba tavşan. Merhaba merhaba. Merhaba. Um, evimizi şu dağın tepesine yapabiliriz. Bence sıkıntı olmaz. Evimde ben e, şimdilik taş kullanacağım. Ama daha sonra daha iyi şeyler yaparım. Bir evimiz olsun da bari küçükler olsun ama evimiz olsun.
Yanlışlıkla koydum onu. <laughs> Minecraft'ın ayarlarına da pek de alışık değilim. Ee, evet, evimizin birazını taştan yaptık ama şu evimi hemen bir tamamlayayım. Rahatlayacağım bu gece. Hmm. Allah ekber, Allah ekber. Kaç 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 kaç. Creeper geliyor lan. Vallahi Creeper'dan kaçacağım derken kendimizi öldüreceğiz ha. Wow. Wow. Hey, korktum ya. Ay. Ay şu gece var ya, şu gece. Beni sinir etti ha. Gideceğim orada evimi tamamlayacağım. Ben o eşyaları israf etmem. Ee, envanterim yok. Yok, unuttuk deme sakın. Ha yok. Ay bir an crafting table sandım bir anda, neyse. Aklım bir gitti. Bir gitti, bir geldi. Ya ne alaka ya? Aa, aa. Oh, yat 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 yat, gece boyunca yanıyoruz. Sen ne diyorsun be kanka? Wow, wow, wow. Sabah olmuş. Evet. Artık ışığımıza gerek yok. Seni de buradan alalım bakalım. Bence üst kata gidip evimi tamamlamalıyım. Daha sonra da maden kazarız diye düşünüyorum. Ama bu bug'da kaldı. Ha, tamam. Ne keşfettim ya, ben almak istemediğim bir şey mi aldım? Evet, öyle olmuş. O bebek zombi geldi ya beni az önce. O, o beni çok korkuttu vallahi ya. Çok korkuttu. <laughs> Neyse neyse. Ee, arıcık geçiyor, arı arı. Bal yapmaya gidiyor. Ha, biliyor muydunuz? Ee, bir arı, hatırladığıma kadar, ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum ama e, bir arı bir kaşık, yani bir çay kaşığı kadar bal yapmak için üç yüz tane çiçek ziyaret ediyormuş. Valla ben şimdi daha yeni anladım <laughs> arıların ne kadar zorluk çektiğini. Şurada da ev yapıyorduk. Yapamadık. Evim de çok değişik oldu. Değişik bir evim oldu. Değişik.
Ama genişlik açısından bence bir sıkıntısı yok. Bir de çatısını kapattık mı sıkıntı yok bence. Seni bir alalım buradan. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey George, versene bak. <laughs> Ay bir aralar o şarkıda neydi ya? Evet. Şimdi crafting table'ımızı şuraya koyalım. Ama ben bunun için zaten yapacağım. Biliyorum. Bir kapı yapacağım. Hmm, kapımız üç tane çıktı. Bence sıkıntı değil. Bir tane de şuraya koyduk mu? Ana ne güzel evimiz oldu. Bak bak bak. Ha, hiç evimiz olmamasından bence iyidir yani. Hemen daha iyisini yaparız. Şimdilik zaten amacımız o kadar da değil. Hı, bunu buraya koyalım. Aa, fırını düşürdük, hatırladım. Ben şimdilik ee, bayağı bir odun kasmam lazım. Ben birazcık odun kasacağım. Orayı size göstermeyeceğim tabii ki çünkü bayağı uzun sürer. O zaman odun kastığımızda sizinle görüşürüz. bir, iki, üç. Ay ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar ee, tekrardan merhaba. Ben iki stack, yani stack deniliyordu diye hatırlıyorum. İki stack odun kastım. Çok zamanımı almadı ama yine de size göstermek istemedim. Çünkü yani sıkılabilirsiniz. Ondan dolayı bence iki stack odun kasmam iyi oldu. Şimdi bir ee, açlık sıkıntısı çekiyorum. Bu yüzden bu ineği öldürmek zorundayım. E, bu arada ağaç keserken e, ağaç kestiğim ağaçların e, tohumlarını, yani e, ağaç tohumlarını bunu buraya, birini buraya, birini de buraya diktim. Bu şekilde e, artık eğer bir ağacımızı kestiğimizde diğer ağacımız da olmuş oluyor. Ama şu an benim sıkıntım taş. Çünkü eğer taş olmazsa nasıl yemeğimizi yapacağız? Ahılda deli sorular. Ve ben bu soruları cevaplarım. Ee, ama gece olmak üzere. O yüzden kendi mekanımda biraz kasacağım. Zaten üstüne göre toprak koyarım herhalde. Sıkıntı olmaz. Lan kömür çıktı altımda. Kömür madeni mi var altında ya? Vıy vıy. Kömür çıktı, körüm çıktı, körüm kömür körüm çıktı, kömür çıktı, kömür çıktı. Lay lay lom.
Evet, ben birazcık taş alacağım. Zaten e, birkaç tane alsam, bir de kömürleri toplasam herhalde bir şey olmaz. Kömürlerimizi bir toplayalım. Şu kömürlerimizi. Var ya bu kömürler var ya. Aman. Vallahi ışık kaynağımız, Allah razı olsun. Hemen şunlarımızı alalım yine. Parçalarımızı da alalım. Bayağı fazla çıktı. Kömür cenneti ya. Kömür kömür. <laughs> Ben yapıyorum? Adam tekrar kömür çıkarıyor. Ne kadar kömür koydunuz buraya ya. Kömür cenneti mi burası? Aa, kömür cenneti. Kö kö kömür cenneti. Kömür cenneti. Kö kö kömür cenneti bulduk. Ne kadar da şanslıyız ha. Bakayım şurada var mı da? Oo, daha gidiyor. Daha kömürümüz var ya. Bayağı kömür var hem de. Şu kömüre baksana, iki katı çıkıyor altında. Ben bir kesiyorum, bu bir sürü çıkarıyor. <laughs> Vallahi şanslıyız ha. Altımızda da kömür diyarı varmış. Aa, ben buradaki bütün kömürleri aldım vallahi. Evet. Şimdi birazcık kasalım. Üst kata geri çıkacağım zaten. Hoppa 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 hoppa. Şunlarımızı bir alalım. Benim demire ihtiyacım var. Demir eğer olmazsa zaten oy, oyun zaten bitiyor gibi bir şey. yirmi tane varmış. Yani yirmi tane o zaman sıfır sıkıntı. Abba. Ben bu arada gece olduğunu bilmiyordum. Bunu alacağım. Şuraya koyacağım. Evet. Şimdi bir tane de gidelim. Hemen bir tane de şey yaptım buradan. Fırın. Fırınımızı da şöyle alta koyacağım. Bence iyi. Yine. Buradan domuz etini yapmak zorundayım. <laughs> Lütfen beni şey yapmayın. Domuz etini de zorunluyum. Etimizi bir bekliyorum. Oy oy etim, oy etim, etim, etim. Bu çubuk zaten iki çubuk bir, bir ete malum gibi. Yes, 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 yes. Hmm, mesela daha şimdi ne yapabilirim? Şu, şunları çok kullanmıyorum. Hmm. Şurayı da alalım bir. Buraya sandık koyacağım.
Oh my god. Oh my god. God fuck when you stuck. Uy, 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 uy. Bir uyuyalım. Sabah olduğunda amacım bir madene bakacağım. Demir en yakında ne kadar demir varsa oraya gideceğim. O zamana kadar et olmuş. Tamam tamam, burada kalsa sıkıntı olmaz. Oh. Lan gitme, git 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 git. Abo. Hii. Göreyim mi bunları, göreyim. Elmamızı alalım, yiyelim biraz elmamızı. Hemen biraz canımız da olsun. Yoksa vallahi cansızlıktan öleceğiz biz ha. Şurada maden vardı. Nerede ya? Neredeydi maden? Maden nerede? Maden. Neredesin? Ben niye aldım seni elime? Git be benden delisin be. Ya madem ta buradan buraya mıydı? Şuraya kenara yapsaydım bari ben ya. Ama o da sıkıntı. Ya benim demire ihtiyacım var. Burada da tam demir yok ya. Çok şanslıyım ya. <laughs> Şaka yapıyorum. Şanssızım, şanssız. Of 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 of. Şurada bir iskelet var. O sıkıntı bir bana. Onun dışında sıkıntı var mı? Var yine. Var birazcık, var var. Yine azıcık var ama sıkıntı olmaz. <laughs> Yok yok var. Ben birazcık şunları alacağım. Artık kömürlerle pek fazla uğraşmak istemiyorum. Zaten baltam kırıldı kırılacak. Acil bana yemek lazım. Acil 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 acil. Ay, ben niye bu aralara geldiğimde hep böyle yaşıyorum ya? Bu bana mı zorunlu? Yeter.
Neyse demir bulamadım. Artık onu bir dahaki bölüme bırakacağım ya. Demir biraz bulmak için yöntem arayacağım. Öyle demir bulacağım. Çünkü demir sıkıntı ya. Benim bulduğum madende de bir sürü yaratık doğmuş. Yeter ya. Bir demir bulacağız. Çok zor istemedik bir şey yani. Ben anlamadım. Benim bulunduğum madende mi var yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Bu maden bu arada çok iyi, içinde kesin elmas vardır, ben söyleyeyim. Hadi yap. Öyle. <laughs> Ağlasın. Vallahi yapamadım ya. Demir bulamadım ya. Kömür buldum, bir sürü demir bulamadım. Ama yine iyi ilerleme kaydettik bence. Oo sen at dur at dur. Daha nereye kadar? Ya, bunlar hepsi bana mı? Ha yok. Sonunda be. Görüşürüz zomba. Yok ya. Yok ya. Yok ya. Vallahi kurtuldum. Kurtulmasına da bir demir bulamadım ya. Ben bu demir bulma yollarına bir bakacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölüm demir bulacağız. Söz veriyorum, bir dahaki bölüm demir bulacağız. Ha, söz vermesem mi? <laughs> Emin değilim ama bulmaya çalışacağım. Eşyalarımız cebimizde kalsın. Şöyle evimde bitireyim bari. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp bir dahaki videolardan haberdar olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.